Arkadaşlar merhaba. Skor Analiz kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Perşembe gününün maçlarını sizinle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi saat 4'e geliyor. Analizlerimizi yaptık. Kazanmak için sizlere maçları sunacağız arkadaşlar. Maçlara geçmeden önce Telegram kanalından bahsedeceğim sizlere. Telegram kanalımızda canlı maç vermeye devam ediyoruz. Bahislerimizi buradan alıyoruz arkadaşlar. Ücretli VIP grubu da kurduk. Telegram Skor Analizi canlı bahis olarak oradan günde 3-4 maç paylaşılacak. VIP grupta 24 saat maç paylaşılacak arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşlar bu Telegram kanalımıza ücretsiz bir şekilde katılabilir. Buradan bilgileri aldıktan sonra VIP kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Maçlarımıza geçelim. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursak seviniriz arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım. Bildiğiniz gibi kupa maçları var. İngiltere Premier Lig'den maçlar var. Hafta içi fazla yüklenmiyoruz. Hafta sonunu bekliyoruz. Hafta sonu yine iyi kazançlar bizi bekliyor arkadaşlar. <clears throat> İlk maçımız Gaziantep Fenerbahçe maçı. Türkiye Kupası Fenerbahçe iki maçtır Türkiye Kupası'nda gol yemiyor. 8 gol attı. Antep 4 gol atıp 1 gol yedi arkadaşlar. En son Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe kazandı. Antep son maçını ne yapmış? Bodrum'la 0-0 berabere kalmış arkadaşlar. Ondan sonra ligde iki maçını Samsun ve Galatasaray'a kaybetmiş. Antep'in oyunu kötü zaten. Fenerbahçe'ne diş geçireceğini düşünmüyorum. İddaa oranları da daha açılmadı. Bu maça yayınlanmadı oranlar arkadaşlar. Yarın yayınlanır. Ama bizim tercihimiz Fenerbahçe gollerinden yana. Fenerbahçe tek başına bu maçı üste taşıyacaktır. Kadrosu güzel, geniş bir kadrosu var. Bu maçı da kazanıp kendini çeyrek finale seri başı olarak atacaktır arkadaşlar. Antep ama Fenerbahçe karşısında bence gol bulacaktır. Bu maç üst ve karşı gol var olur. Karşı gol olacağını düşünüyorum. Dileyen arkadaşlar direkt karşı gol var da girebilir arkadaşlar. Tercihimiz 2.5 üst ve karşı gol var. Fenerbahçe galibiyetinde üst ve 2'yi de alabilirsiniz arkadaşlar.
İkinci maçımız Galatasaray Konyaspor. Bu maçta da oranlar yayınlanmadı. Ama Galatasaray sıkıntı. Bu maç Başakşehir de aşağıdan geliyor. Galatasaray'ın kazanmaktan başka bir şansı yok. O yüzden bu maçta bence bütün kadro oynayacaktır. Çünkü Konyaspor'da iyi bir takım, Süper Lig takımı. Bu maçta kazanıp kendini çeyrek finale atmak isteyecektir Konyaspor. O yüzden aşağıdan Başakşehir ve Eyüpspor, Çorum, onlar Çorum gerçi gitti onun maçı. Çorum çıkamadı. Eyüpspor geliyor. Başakşehir ya da Eyüpspor maçlar var. İki takımdan biri kazanıp üst tura çıkmak isteyecek. O yüzden bu maçı da iki takım Konyaspor ve Galatasaray kazanmak isteyecektir. Galatasaray Konyaspor'a karşı bir tık üstün ama Türkiye Kupası'nın olduğunu düşünürsek biraz rotasyon yapabilir Galatasaray derbiden sonra. Bakalım bu maç bizim tercihimiz bu maçta 2.5 üstünden yana olacak. Karşı gol var da gelir arkadaşlar Fenerbahçe maçı gibi ama hangi taraf kazanır onu kestiremiyoruz. Tam kadrolar açıklandıktan sonra canlı bahis olarak da maçın gidişatına göre Telegram'dan da paylaşımımızı yapacağız arkadaşlar. Ama bizim tercihimiz bu maçta da karşı gol var arkadaşlar. Üçüncü maçımız West Ham Leicester City maçı. Leicester City zor durumda. Daha yeni çıktı Premier Lig'e. Geçen sene düştü. Bu sene çıktı ama yine düşecek gibi duruyor. West Ham kendini kurtarmış gibi. Bu maçta ben Leicester City'yi bir adım önde görüyorum arkadaşlar. Bu maçta Leicester City galibiyetini sürpriz olarak deneyebiliriz. 4.18 orandan. Ama riske girmeyen arkadaş, girmek istemeyen arkadaşlar Leicester West Ham maçları genelde gollü geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3-1, 2-1, 2-0, 2-2 skorlarla aralarındaki maçlar 4-1, 3-2 böyle skorlarla maçlar bitiyor arkadaşlar. Karşı gol oranı 1.52. Sürpriz isteyenler yine ilk yarı karşı gol var. 3.75 orandan deneyebilirler. Üst tercihimizi 1.51 orandan West Ham ve Leicester City'den yana kullanabiliriz. Bana 1.51 oran yetmez diyorsanız 3.5 üstte deneyebilirsiniz. 2.41 orandan çünkü gollü bir karşılaşma bizi bekliyor arkadaşlar. Bu maç iyi geçecektir. Kısır bir maç olmayacaktır. Tercihimiz 2.5 üst 1.51 yanından kullanacağız arkadaşlar. Maçlarımız bu şekildeydi. Dediğim gibi Telegram kanalına gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki linkten kanalımıza ulaşabilirler. VIP gruba gelmek isteyen arkadaşlar Telegram kanalımıza geldikten sonra oradan bilgi alıp VIP grubumuza gelebilir. Canlı bahislerimiz devam ediyor arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.